Eğer sen de yüksek lisans yapıyorsan, doktora yapıyorsan ya da akademiye dair planların varsa aradıkların bunun içerisinde. Hadi gelin birlikte Türkiye'nin ilk akademik markasını birlikte inceleyelim. Yani akademik ürünler konusunda neredeyse ülkemizde hiçbir şey üretilmiyor. Hem de bir kadın girişimci tarafından bunun üretilmesi gerçekten çok değerli. Umarım kırmadan açabilirim. Bununla başlayalım. Tadadadam. Kadına şiddete hayır notuyla başlaması. Özellikle kadına şiddetin arttığı bu son zamanlarda böyle bir farkındalık yaratması gerçekten çok değerli. Hem akademik hayatta hem de toplumsal hayatta kadının sesi daha güçlü olmalı diyor. Böyle stickerlar karşılıyor. Ki literatür makale ajandası. Sürekli bir sürü notlar alırız o makalelerin üzerine. Ama geriye dönüp baktığımız sonları bulamayız. Diğer bir ürün tez ajandası. Tez sürecini takip etmek için çok da güzel hazırlanmış. Kalın kapaklı bir ajanda. Bunun da içerisini göstereceğim. Word formatında tez son diye çok tatlı. Benim de bütün çalışmalarım bu şekilde son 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 diye kayıtlı ama hiçbir şekilde son değil. Ve bir kupa. Tez yazarken bol bol gözyaşlarımı biriktireceğim o kupa. Women in Academia. Bir tane de defter. Biri Y D S YÖKDİL çalışma defteri. Diğeri de ALES çalışma defteri. Tabii ki bu iki sınavı da artık hayatımdan sonuna kadar çıkardığımı düşünüyorum. O yüzden bu ALES ve YÖKDİL defterini size hediye ederim diye düşünüyorum. Hadi gelin birlikte şimdi bunların içeriğini inceleyelim. Öncelikle literatür makale ajandasından başlamak istiyorum. Şöyle bir takvimle geliyor. Özellikle teze yeni başladığım için böyle bir ajandaya gerçekten ihtiyacım vardı. Çünkü araştıracak konularım karman çorman oluyor. Okunması gerekenler, özetler, çalışmalarınızı not alabileceğiniz kısımlar var. Şöyle detaylı makale okuması kısmı var. Okuduklarınızı farklı kategorilerde elinizin altında tutabileceğiniz bir defter aslında. Gelelim tez ajandasına. Yeni başlayanlar için akademi yolculuğuna gerçekten çok değerli. Araştıracağınız konuları, okumanız gerekenleri not alabiliyorsunuz. Aylık ajandası var ve bolca not almak için sayfası var. Bunu da çok beğendim. Bu ikisini ben yüksek ihtimalle yanımdan hiç ayırmam. Çünkü tam teze yeni başladığım zamanlarda bu şekilde elimde derli toplu tutmak benim için de iyi olacaktır. Gelelim ALES çalışma defterine. Çalışma planınızı yürütebileceğiniz bir defter. Diğeri de Y D S YÖKDİL defteri. Bunun da içerisine bakalım. Hem grammar çalışmak için hem kelime çalışması için güzel sayfalar tasarlanmış. Ayrıca defterlerin süsten uzak, temiz bir şekilde hazırlanması da hoşuma gitti. Kendinizce çalışma yönteminize göre tasarlayabilirsiniz. Akademi Planner'ın bütün emeklerine gerçekten çok teşekkür ederim.